Merhaba hocam, ben Bahar Bulgurcu. Pazarlama İlkeleri dersi için vize ödevi konum Yeşil Pazarlama. Sunuma başlıyorum, umarım beğenirsiniz. Yeşil pazarlama nedir? Amerikan Pazarlama Derneği tarafından düzenlenen ekolojik pazarlama konulu seminerde ortaya atılmıştır. Bu kavram üstüne tartışılmış ve literatüre geçirilmiştir. Yeşil pazarlama, e, üretilen ve tüketilen ürünlerin doğa dostu olması, yani doğaya zarar vermemesi, oluşabilecek doğa kirliliğini minimize etmektir. Çevre kirliliği, enerji üretimi ve diğer tükenebilir kaynakların tüketilmesinin olumlu ve olumsuz etkilerinin incelendiği bir bilim dalı haline gelmiştir. Yeşil pazarlama neden önemlidir? Hızlı üretim ve tüketim ile doğal kaynakların bilinçsiz kullanılması. iki. Küresel ısınma. üç. Bilinçsiz sanayileşmenin doğal denge, doğal denge üzerindeki olumsuz etkileri. dört. Çevre kirliliğinin artması ve beş. Son olarak doğal kaynakların tüketilmesi. İşletmeler neden yeşil pazarlamayı tercih eder? Yeşil pazarlama hedeflere ulaşmada bir aracıdır. Rakip firmalara karşı e, çevre dostu faaliyetlerin avantajlı olması, insanların bilinçlenmesiyle birlikte çevre dostu ürünleri kullanması, geri dönüşümlü kaynakların maliyetinin düşürmesi, doğa dostu olduğu için devletten destek alması ve işletmenin imajının olumlu etkilenmesi. E, bazı yeşil e, terimleri açıklayacağım şimdi size. Yeşil ürün, e, günümüzde ürünlerin çevreyi kirletmemesi, doğal kaynakların daha az tüketilmesi ve geri dönüştürülebilir olması o ürünleri yeşil ürün kategorisine sokar ve tüketicinin bu ürüne eğilimi artar. iki. Yeşil fiyat, ürünlerin çevreye minimum zararla üretilmesi için girilen maliyet ürünün fiyatını etkiler. Yeşil dağıtım, ürünü taşıyan aracın yakıtını, taşıma sıklığını, müşterilere olan uzaklığını çevreye minimum zarar verecek şekilde planlamak. Ee, yeşil paketleme, yeşil paketleme. Ürünler paketlenirken çevre dostu malzemelerin kullanılması, paketlerin çeşidi ve boyutuna dikkat edilmesi, bu sayede paketlemede kullanılan malzeme de azalır ve gereksiz malzeme kullanımı azalmış olur. Yeşil etiket, bir ürünün çevre dostu olduğunu gösteren sertifikayı bulundurmasıdır. Yeşil tutundurma, işletme tarafından yapılan açıklamaların e, doğruluğunun test, test edilebilir olması gerekir.
E, geleneksel pazarlama ve yeşil pazarlamanın farkı. Yeşil pazarlama, geleneksel pazarlamadan epey uzağında olan bir pazarlama türüdür. Şirketler geleneksel pazarlamada sadece e, hedef kitlenin tüketim e, hedef kitlesine e, tüketimi aşılarken yeşil pazarlama aynı tüketimi gerçekleştirirken ekolojik sisteme verilen zararı minimize etmeyi de aşılamıştır. Kısaca yeşil pazarlamada çevreci bir anlayış sergilemek ve e, tüketiciler ile şirket arasında bir bağ oluşturmaktır. Yeşil pazarlama yapan bazı şirketler e, H P Yeşil ile Adımlar, Opet Yeşil Yol, Mercedes, Boyner, Hayat Su, Dimes ve CarrefourSA gibi. E, sunum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir hocam.